The dark environment. At White Sands, many different animal species have evolved to become white to match the dunes. This is most obvious in some of the lizard species, which you'll notice are very light in color.
bin dokuz yüz otuz üç yılında o zamanki devlet başkanı burayı doğal park haline getirmiş ve şu an dünyanın e, deki en doğal harikalardan birisi.
Evet.
Şey, zamanla hayvanların hayvan nasıl evrimleşip renklerini değiştirdiğiyle ilgiliydi video.
Evet. Kumun beyazlığından dolayı kertenkeleler bile beyaz olmuşlar bak.
Evet. Evet. Her şey adaptasyon, adaptasyon sağlıyor, evet.
Siyah kertenkeleler beyaza dönmüşler yavaş yavaş.
Baba burada da gösteriyor.
Evrim.
Nasıl hepsi bütün hayvanların rengini değiştirdiğini.
Evet.
Adaptasyon oldu.
White on white. Beyazın üzerinde beyaz. Evet dostlar, herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Evden yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz kilometre yol yaptık. New Mexico eyaletindeyiz ve White Sands National Park'tayız.
Sand National Park'tayız.
Şimdi ziyaretçi merkezine girdik. Orada bir tanıtım videosu izledik. Ondan sonra da şu plastik zımbırtılarımızı aldık. <laughs> Bunlarla şimdi arabaya atlayacağız. Arabayla beraber arkaya doğru böyle rotaya geçeceğiz. Kumun arasına geçeceğiz işte bir şekilde arabalarla. Orada durup aşağı kayacağız. Güzel bir deneyim olacağını düşünüyorum.
Ondan sonra bakalım.
Ne dediler tanıtımda?
Burası, burası e, dünyanın en büyük e, beyaz kum e, parkı diyelim, doğal parkı.
Doğal park, evet. Bu yani çöl benzeri.
Evet.
Nasıl oluştuğuyla ilgili anlattı. İşte sula, yağmur sularıyla böyle değişik bir özel bir materyal geliyor bu tarafa doğru, kuruyor, ediyor falan. Yani bakarsınız internette, bakmaya ilgilenenler varsa. White Sand National Park. Şimdi şurada göreceğiniz, biz tam buradayız. Birazdan şuradan ücretimizi ödeyeceğiz. Sonra arabamızla beraber böyle yukarıya geçip buradan bir daire çizip geri geleceğiz. Burada da yer yer duraklamalar yapıp kumda eğleneceğiz bakalım. Evet, biz arabaya geçelim. Sonra kumda görüşürüz.
Evet, şimdi arabadan inmeden ödeme yapacağız. Bakalım kaç para olacak. Şurada fiyat listesi var da göremiyorum. Yaklaşacağım. yirmi beş dolar araba diyor. yedi gün takılabiliyor musunuz yirmi beş dolarlık? Kişi başı da on beş dolar diyor. Tabi arabaya tek mi alacak? Hepimize ayıracak, kelle başı alacak mı <laughs> bilmiyorum. Bakacağız.
Bence araba galiba.
Efendim canım?
Sadece araba olması lazım.
İnşallah öyledir.
Araba kaçtı?
Araba yirmi beş diyor. Private vehicle. Yürüyerek giren var mıdır buradan? <laughs> Kolu sallayarak.
Bu sıcakta.
Sanmıyorum.
How's it going?
Hello, good man.
Do you guys have any former U S military service?
No, sir.
twenty-five dollars. Do you guys want a map to the park? A map, for sure.
Yes.
Just give me one moment.
Hı hı. Alayım.
Evet, sadece yirmi beş dolar araba parası varmış.
This goes on your window, please. Thank you. Good day.
Thank you. Evet dostlar, yaklaşık on dakika arabayla içeriye doğru devam ettik.
Sana da sıkalım sonra.
Her taraf sanki kar yağmışçasına bembeyaz kum.
Anneannem de ikisi de.
Şimdi çocuklar gibi eğlenelim bakalım kumda. Evet, şimdi kumda kaymak için bu zımbırtılar aldık. Bir de böyle bir wax diyorlar, wax. Neydi Türkçesi wax'in?
Bilmiyorum.
Böyle bir cila gibi bir şey sürüyoruz.
Yani öyle bir şey. Kaygan.
Ondan sonracıma böyle. Bu arkadaşı yirmi beş dolara satıyorlar. Dönüşte eğer iade edersen beş dolar geri alabiliyorsun.
on dolar değil mi?
İkinci eli de yirmi dolara satıyorlar. on dolar ne?
on dolar değil, geri vermiyorlar mıydı ya?
beş dolar oldu bir tane.
beş dolar.
beş dolarmış, yanlış.
Evet. Yani geri versen ekstra bir de yirmi dolar para yapıyorlar. Anne! <laughs> Annem koptu gidiyor. Anneme şapka da şapka almayacak mısınız arkadan hiç?
Ben alayım.
Irmak. Nasıl? Yoruyor değil mi kumda gitmek? Abo. Abo. Deli miyiz biz, buralarda ne işimiz var? Evet. Evet. Aklıma bir an şey geldi hayatım. Tosun Paşa geldi. <laughs> Ay, vadideyiz. Yeşil Vadi'yi arıyoruz.
Çok çıkıyor, çok zor lan.
Tosun Paşa.
Tamam ben buradan
Seferoğulları mı geliyor, Tellioğulları mı? Anne. Oradan nereye kayacaksın?
Kaymıyorum, oturuyorum.
E, şuradan kayacağız işte, gelsene.
Bir manzaraya bakalım ya.
Ha tamam hadi. Haydi hızlan.
O sesi duyuyor musun anne? Gerçekten terliksiz terlik yok.
Vay be. Manzaraya bak. Yakar ayakkabı babam o yüzden.
Yok şu
Vay vay vay. Evet. To Tosun Paşa.
Oturmaya kaydım ben.
Nasılsın Tosun Paşa?
Tosun Paşa ayakta durun.
Yeşil Vadi. Yeşil Vadi'yi bulduk şu arkada. <laughs>
Ben burada, burada, burada çok
Hadi bakalım.
biraz dik değil mi bu?
Hadi bakalım Toprak Bey. Çok gittin aşağıya. Gönder gitsin.
Taş var lan, ben burada ben terliğimi alıyorum.
Oğlum. Taş nerede var babam?
Taş var.
Bir kaysana şuradan, zaten ne kadar uzağa gideceksin. Çok merak ediyorum ondan. Kar gibi gitmeyecek, emin ol. Bak oraya biri koymuş poposunu kaymış ha. Devam et.
Lan.
Ee?
Eee hadi be. Bak gidiyor lan.
Ne?
Gitmiyor lan bu.
<laughs>
Kaydın mı oğlum?
Çok kötüydü.
Hadi be.
Gitmiyor.
Gerçekten.
Bir daha deneyeceğim.
Evet, evet.
Ayaklarını kaldır tamamen. Tamam mı? Kendini yön vereceksin. Hazır mısın? Geriye yatacaksın.
Devam et kızım, niye indin?
Geriye yatacaksın. Ayaklarını kaldıracaksın.
Kaydı, kaldır ayaklarını geriye.
Kaymıyor öyle. Geriye yat. Böyle. Tamam mı? Ha, ha. Kaldır, geriye yat, geriye yat.
Evet, insanlık için küçücük ama kendim için büyük bir adımla aşağıya gidiyorum. İnşallah.
Çok gidiyorsun, çok.
<laughs> Anca bu kadar.
Hazır. Ayakları kaldır, ayakları kaldır. Geri otur, ayakları tam ayakları koy içeri. Ya da o da olur. Ayakları kaldır dede.
Oo, kesinlikle. Yani yarım saat hemen hemen takıldık. Çok sıcak. Acayip sıcak. Kumun o beyaz yansımasının verdiği etki de var. Yani girişte de zaten yazıyorlar her yerde. Görevliler uyarıyorlar. Su alın, su alın, su alın. Yanınıza gelirken su alabilirsiniz. Biz de bayağı bir stok yapmıştık yolda. En kötü o ziyaretçi merkezinden de alabilirsiniz. Ay ay.
Yeah, obviously.
Şimdi toparlanacağız. Buradan bir sonraki rotaya devam edeceğiz bakalım.